Mersin Çiviçoku bölgesinde Osman Öndüç Bey'in bodur cinsi armut bahçesindeyiz. Burası örtü altı 12 dönüm armut bahçesi. Bugün aşağı yukarı 8-9 gün oldu uygulamalarımızı yapalı. Burada yaptığımız uygulamaların neticesini görmek için hem çiftçi arkadaşla görüşmeye hem de bitkilerin çalışmasını görmek için bahçeye geldik ve şu anda Allah'ım esirgesin.
Vallahi bir tercih oldu.
Hem iri taneleri çok güzel, hem iri taneleri yaparken arkadaşlar özellikle sürgünler çok güzel.
Acil akraba bir düğün oluyor. Yok ben gidemem. İşim yoğun. Evde yerim var, yaylalar var.
Osman abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefa getirdin.
Bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Osman abi beni nereden buldun?
Seni internette buldum. Bir sene de takip ediyorum.
İnternetten buldun.
10 gün önce tanıştık.
10 gün önce tanıştık. Şimdi 10 gün önce tanıştın. Sen bu kaç gün oldu biz ürün buraya uygulayalı?
Bu 9. gündür.
9. gündür.
He.
Senin armutun çalışmıyordu.
Yok, durmuştu.
Bir tane bile filiz yoktu dedin.
He, yoktu.
Şimdi biz ürünü uyguladık. Şu sürgünler bak 30-40 santim sürgün ve meyve şöyle bak.
Çok farklı.
Şöyle meyvelere bir bak abim. Bak hepsi tutmuş. Dökme yok. Görüyor musun abim? Allah'ım.
İşte bazı ağaç iyi tutmuş, bazı ağaç iyi tutmamış.
Burada şimdi uygulamalarımızı sen damlamadan ve yapraktan
Önce yaprakta verdim, sonra damlamada verdim.
sen yaptığın bu uygulamada 9 günde bitkideki çalışmayı iyi bir şekilde gördün.
Farkını gördüm. Baksana Filiz abi, bundan iyilik nasıl abi?
Bak, bundan iyisi can sağlığı dediğim. Allah'ım esirgesin. Her bir sürgün 40 santim oldu. Hem burada sizin bahçe komşu arkadaşlarınız da var.
O hatta çekiniyor. Sen dedi deli misin? İnternetteki şey neye güveniyorsun? Sen nereye gidiyorsun?
Ama biz birbirimize yakın. Sen Mersin'desin, ben Adana'dayım.
Evet. He, yakın.
Adana'ya geldin, ürünleri aldın. Burası pH'ı çok yüksek olan bir toprak.
Toprak durma, he.
Çatlama yapıyor.
Kireçleme çok.
Kireçleme çok. Biz sana ne verdik? Golden S verdin, yosun verdin.
He. Doğru.
Bir de sana gübre verdirdim.
Aynen öyle.
Yapraktan da Asfogold, AgroLife Transporter.
Evet.
Başka da bir şey yok.
Yok.
9 günde şu anki çalışmayı gördün elhamdülillah.
He, elhamdülillah.
Bundan sonra da uygulamalara devam edeceksin. Çünkü sen işin daha başındasın.
Doğru.
Bize burada tonaj lazım.
Doğru.
Ve önümüzdeki yılın meyve sürgünleri lazım.
Yatırım. Meyve sürgünü yatırım lazım.
O yüzden şu anda yaptığın uygulamadan memnun kaldın.
He, memnun kaldım valla.
Bizi çağırdın. Gel kardeşim bahçeye de bak.
He, bir kendi gözünle de gör. Bizi de tanı ki orada bir yerimiz olsun.
Eyvallah. Eyvallah. Abi Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkür.
Bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İşin rast gelsin abim benim.
Allah işini rast getirsin. Bak buralarda bir bak.